İyi günler indirim avcısı takipçileri, selamlar. BİM Marketlerin 16 Aralık 2022 Cuma kataloğu çıktı. Katalogda onlarca ürün var arkadaşlar. Züccaciye ürünleri, giyim, kışlık atkı, bere, ayakkabılar, oyuncaklar, cep telefonları ağırlıkta. Sizler için bu ürünleri derledik. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Redmi 10 2022 4 GB RAM 64 GB hafızaya sahip Xiaomi cep telefonu 4700 lira. Redmi 9C 3 GB RAM 64 GB hafızaya sahip cep telefonu da 3650 liradan satışta olacak. Oppo'nun A16 4 GB RAM 64 GB hafızaya sahip cep telefonu da 4200 lira. Realme C1Y 4 GB RAM 64 GB hafızaya sahip cep telefonu da 3900 lira arkadaşlar. Realme'nin C11 modeli 2 GB RAM'li 32 GB'da hafızalı 2750 lira. A11s cep telefonu Dijitsu'nun ürünü 4 GB RAM'i var. 64 GB hafızası 3000 liradan satışta olacak. HP'nin Smart Tank 516 All-in-One yazıcısı Wi-Fi özelliğe sahip. 8000 renkli 18.000'de siyah baskı yapabiliyor. 3800 liradan satışta olacak. Yine HP'nin Deskjet Ultra 4828 yazıcısı 2000 liradan satışta olacak. Huawei'nin akıllı saati var arkadaşlar. Watch GT2 2600 lira. Stanley'nin Outdoor termosu 1.3 litrelik 900 liradan satışta olacak. 1 litreliği de 800 lira arkadaşlar. Outdoor termosun 0.47 litreliği 600 lira. K-Smart'ın 4 bölmeli derin dondurucusu 3500 lira. Kumtel'in Ankastre ocağı var arkadaşlar. Siyah cam ankastre set 4000 lira. Lav'ın boyalı Artemis şekerliği 330 cc'lik 40 lira. Boyalı Artemis meşrubat bardağı 15 lira. Boyalı Artemis kase 330 cc 12.50'den satışta olacak. Paşabahçe'nin Aurora çay seti 12 parça 130 lira. Borcam'ın 1950 cc'lik ve 1320 cc'lik ikili borcam seti 100 lira arkadaşlar. Polo Smart'ın dijital termosu var. 180 liradan satışta olacak. Paslanmaz fosforlu çelik pipet dörtlü 40 liradan satışta. Saba'nın dörtlü kapaklı çok amaçlı kasesi farklı renkleri var 75 lira.
Nature Love'ın akasya dikdörtgen kesme tahtası 33 x 46 santimlik 190 liradan satışta. Benante'nin yaldızlı fincan seti var arkadaşlar. 6 adet 90 mililitrelik fincan, 6 adet fincan tabağı 350 liradan satışta. Yine Benante'nin desenli pizza tabağı 30 santimlik 50 lira. Sıvı sabunluk var arkadaşlar. Görseldeki ürün 47,50'den satışta olacak. Yuvarlak banyo taburesi 29,50'den satışta olacak. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası 18 litrelik 50 lira. Okyanus Home'un ikili askı çeşitleri 9 lira. Chef's markasının tavası var arkadaşlar. 28 santimlik 110 liradan satışta olacak. Salata servis tabağı 20 santimliği 17,50, 25 santimliği 22,50. Tek fiyat plastik ürünler var arkadaşlar. Çeşit çeşit ürünler var. Adet fiyatı 8,75. Tek fiyat plastik ürünlerin olduğu videoyu yarın yayınlayacağım. Starcom markasının taşınabilir mikrofonlu karaoke hoparlörü 1200 mAh bataryaya sahip 400 liradan satışta. Görseldeki müzik kutusu 100 lira. Işıklı top var arkadaşlar. House Protein ürünü 150 liradan satışta. Starcom'un 15'li neon çubuğu 100 lira. Dans eden kaktüs hoparlör 180 liradan satışta. Supersoft'un pijama takımı çocuklar için 150 liradan satışta olacak. Molinelli Home'un baskılı soft TV battaniyesi 130 x 170 santimlik 165 liradan satışta olacak. Glass in Love'ın çift cidarlı borosilikat kış konseptli kupası 300 mililitrelik 170 lira. Yine Glass in Love'ın simli borosilikat çift cidarlı kupası 300 ml 110 liradan satışta olacak. Starcom'un müzikli ışıklı kar küresi, kürenin çapı 8 santim 120 liradan satışta. Yeni yıl top süsü 21 lira. Balon standı 27,50. Metalik renkli balon 5'li 8,50. Kar spreyi 22,50'den satışta olacak. Kar küresi var arkadaşlar 11,5 santim 80 lira. Aksesuarlı peluş terlik kadınlar için 65 lira. Karma kutu oyunu var arkadaşlar. Sakın söyleme. Kategori X oyunları 50 liradan satışta olacak. Kızma birader kutu oyunu 60 lira. Ahşap kapı duvar süsü 50 liradan satışta olacak. Sim detaylı cam ağacı duvar rafı 60 lira. Üçlü simli yıldız tea light mumluk 40 lira. Yine simli figürlü dekoratif kutu görseldeki ürün 50 lira. Dörtlü simli yıldız bardak altlığı var 20 liradan satışta olacak. Simli ahşap kapı duvar süsü de 50 lira.
Simli ahşap tea light fener, o da 50 lira arkadaşlar. Molinello Home'un fitilli çift kişilik yorganı 195 x 215 santimlik ultra soft kumaşa sahip 400 liradan satışta. Yine Molinello Home'un fitilli yastık kılıfı var arkadaşlar. İkilisi 130 lira. Yünlü hırka var arkadaşlar kadınlar için 150 lira. Yünlü kazak yine kadınlar için 110 lira. Yünlü kazak erkekler için 130 liradan satışta. Yünlü hırka erkekler için 150 lira. Kışlık gömlek var. Görseldeki ürün 100 liradan satışta olacak. Erkekler için bere var arkadaşlar 40 lira. Akrilik kaşkol yine erkekler için lacivert renkte 50 liradan satışta. Kız bebekler için atkı bere takımı var. Bere 3 yüzeyi polar arkadaşlar 70 lira. Erkek bebek atkı bere takımı bere iç yüzeyi Velsoft kumaştan yapılma 70 liradan satışta. İncili şal kadınlar için 100 lira. İncili saç örgülü bere yine kadınlar için 40 lira arkadaşlar. Leton markasının erkekler için 41, 42, 43 numara trekking ayakkabısı 250 liradan satışta olacak. Piccolo Mondi'nin soft atış seti 175 lira. Leyla Peri ve Deniz Kızı Bebek 30 lira. Piccolo Mondi'nin metal çek bırak arabaları 70 lira. 250 parça lisanslı puzzle 27.50'den satışta olacak. Lisanslı top var arkadaşlar. Görseldeki ürün farklı çeşitleri var. 13 santimlik 25 lira. Lisanslı altılı balon 7.50. Lama serisi kitapları 12.50. Sosyal becerilerim hikaye kitapları var arkadaşlar. Farklı çeşitleri var. Adet fiyatı 7.50'den satışta olacak. Arkadaşlar zincir marketlerin indirimli ürünlerini sizler için hemen derleyip paylaşmaya çalışıyorum. Kanalıma abone olup destek verip beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki indirim videosundan haberdar olmak için bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın.